Yaratıcının varlığına kanaat getirildikten sonra ilk olarak araştırılması gereken şey, onun bize bir şey bildirip bildirmediğidir. Herkes, yaratıcının uyulmasını emrettiği dinin veya mezhebin, kendi dini veya mezhebi olduğunu iddia ediyor. Peki ama ana babamızın dininin veya mezhebinin doğru mu yanlış mı olduğunu nasıl bileceğiz? Ben doğru dinde veya mezhepte doğdum, diğerleri yanlıştır diyemeyiz. Babam büyücü olduğu için ben de büyücüyüm demek de saçmadır. Dolayısıyla dinimizin veya mezhebimizin doğru mu yanlış mı olduğunu sorgulamamız gerekir. Bir insanın hakikate ulaşabilmesi için kesin delillerle bilmediği bütün bilgileri bir kenara bırakması gerekir. Tüm bilimlerde konular bu şekilde araştırılır. Önce hiçbir şey bilmiyorum diyerek konuya yaklaşılır. Bir gün Hasan ve Hüseyin adında iki genç Nasrettin Hoca'nın yanına gelerek, "Hocam, sizin öğrenciniz olmak istiyoruz" demişler. Hoca onlara bir şey biliyor musunuz diye sormuş. Hasan demiş ki, biraz bilgim var. Hüseyin demiş ki, hiçbir şey bilmiyorum. Hoca demiş ki, Hasan'dan 10 akçe, Hüseyin'den 5 akçe ücret alırım. Hasan demiş ki, hocam neden benden 10 akçe, Hüseyin'den 5 akçe alıyorsun? Ben bilgiliyim, Hüseyin bilgisiz. Hoca demiş ki, senden bildiklerini silmek için 5 akçe, öğretmek için 5 akçe alırım. Hüseyin'den ise sadece ona öğretmek için 5 akçe alırım. Allah ayetlerini yazısız, tertemiz, boş sayfalara yazar. Beyninden kendi yazılarını sil ki yerine hakikat yazıları yerleşsin. Araştırmamızda elde ettiğimiz kesin doğruya göre diğer tüm bilgilerin doğru olup olmadığını süzgeçten geçirmeliyiz. Yani şu bilimsel kuralı uygulamamız gerekir. Bilinen doğrular kullanılarak bilinmeyen doğrular elde edilir. Yaratıcıyı kabul ettikten sonra her şeyin en doğrusunu onun bildiğini kabul etmen gerekir. Ben yaratıcının bildikleri yanında bazen kendi fikrime uyacağım, ben de biliyorum dersen ilahlık iddiasında bulunmuş olursun. Artık her şeyin doğruluğunu veya yanlışlığını yaratıcının bilgilerine göre değerlendirmen gerekir. Aksi takdirde bu dünyanın pisliğinde ineklerden akıl alan fare gibi ölümü beklersin. Azrail kediden kaçan fare bundan kurtulmak için ineğe akıl danışır. Ey inek kardeş, bana akıl ver, bana bir çare düşün. İnek, arkama gel, yukarıdan sana güzel düşünceler bırakacağım. Böylece ölümden saklanabilirsin der. Ve inek bu farenin üzerine dışkısını yukarıdan bir güzel bırakır.
Fare mutlu bir şekilde bu dünya tezeğinin kendini Azrail kediden kurtaracağını zanneder. Ve fare kuyruğunu sallaya sallaya aferin bana, ne iyi akıl ettim de ineğin aklına uydum diyerek dışkının içinde saklanıp beklemeye koyulur. Azrail kedi dünya pisliği içindeki farenin öyle övünerek bayrak gibi salladığı kuyruğundan fareyi yakalayıp pençesiyle kaldırarak fareye der ki, dünya pisliğinin içinde bile kuyruğunu övünçle bayrak gibi sallayarak dik tutuyorsun. Ne kendi fare aklın ne de başka insanların inek aklı seni kurtaramaz. Yaratıcının aklına uymaktan başka kurtuluş yolun yok. Çünkü insan aklı arzularının peşinden gider. Mesela yaratıcının bize indirdiği kitabın Kur'an olduğu sonucuna varmışsak, diğer bütün bilgilerin de Kur'an'a uygun olması gerekir. Yani Allah'ın var olduğunu ve insanlara Kur'an'ı indirdiğini kabul etmişsen, artık hiç kimse Allah'tan ve kitabından daha iyi bilemez demek zorundasın. Ama insanlar, yaratıcının onlara indirdiği şeyleri de isteklerine uydururlar. İmam Hazreti Ali buyurdu ki, gerçekten de fitnelerin ortaya çıkışı isteklere uyulma sebebiyledir ancak. Fitnelerin ortaya çıkışı sonradan uydurulan kanunlara kapılma sebebiyledir ancak. Bu kanunlarda Allah'ın kitabına muhalefet vardır. Bu kanunlara sarılanlar Allah'ın dininde olmayan şeylere iştirak edenlerdir. Eğer batıl haktan tamamen ayrılsaydı gizlenemezdi. Gerçekten de batıl şüpheye yer bırakmayacak şekilde ortaya çıksaydı, inatçıların dillerine düşmezdi. Fakat şundan bir avuç alınmıştır, ondan da bir avuç, sonra da birbirine katılıp karılmıştır. Bu yüzden de şeytan velilerine, yöneticilerine saldırır ve onları batıla daldırır. Allah rahmet etsin o kişiye ki hükmü duyar, hükmü işittiğinde beller ve ona sarılır. İsteklerine karşı durur ve isteklerinin yalancı olduğunu anlar. Sabrı kurtuluşuna binek yapar. Takvasını ölüm günü için hazırlar. Apaçık belli olan yola at sürer. Bembeyaz apaydın delile sarılıp gider. Mesnevi'den. İnsanların tamahı bütün kalpleri örter. Sen ağacın tepesinden bakınca böyle yanlış görüyorsun. Aşağı in ki şüphen kalmasın.
Biraz dönünce başınız dönmeye başlıyor. Evin döndüğünü görüyorsunuz, oysa dönen ev değil, sizsiniz. İlim nehrinin sahibi olan Padişah Allah'a bir Arap bir testi su ilim hediye götürür. Padişahın görevlilerine der ki, bu hediyeyi padişaha götürün. Padişahtan su yani ilim dilenenlerin susuzluğunu gidersin. Bu tatlı ve lezzetli suyu nehirden doldurdum. Testi de çok güzel ve yeni. Sahip olduğun akıl testisi Allah'ın toprağından ve içindeki bilgiler de Allah'ın ilim nehrinden. Ey insan! Kendi günahından başka hiçbir şeye sahip değilsin. Bir gün fare ile kurbağa birbirine aşık olur. Fare su kurbağasına der ki, buluşmamız kolay olsun diye ayağımızı uzun bir ip ile birbirine bağlayalım. Ve ikisi ayaklarını birbirlerine bağlarlar. Sonra bir karga o fareyi yakalayıp havaya kaldırınca o su kurbağası da havaya kalkar. Bunu gören halkı der ki, kargadaki zekaya bakın. Ne oyun kurmuş da fare ile beraber su kurbağasını birden yakalamış. Sen kendini o kurbağa gibi bir fareye yani ahmak insanlara bağlıyorsun. Şeytan karga onu yakaladığında sen de yakalanıyorsun. Allah sarhoşundan başka bütün halklar çocuktur. Onun bu sarhoşluğundan aldığı zevkten haberi olmayan çocuklar onunla alay ederler. Heva ve hevesinden kurtulmuş kişiden başka aklı baliğ olan yoktur. Ankebut Suresi 64. Ayet. Bu dünya hayatı eğlence ve oyundan başka bir şey değildir. Ahiret yurdu, işte asıl hayat odur. Keşke bilselerdi. Dünya kuru bir istek, faydasız bir oyuncaktan ibarettir. Siz de çocuklarsınız. Oyuncağını terk etmedikçe sen bir çocuksun. Bilin ki bu dünyada daima istenen, peşinden koşulan ve vazgeçilemeyen arzular, çocukların elde ettiği zevkler gibidir. Halkın savaşı da çocukların savaşıdır. Tamamıyla manasız, esassız ve aşağılık. Hepsi tahtadan kılıçlarla savaşırlar ve hepsi faydasız bir şeyle uğraşıp dururlar. Sırtlarında yük var fakat bilgisizliklerinden kendilerini yüksek görürler ve ata binip yol gittiklerini zannederler. Çoğunuz eteklerinin ucundan tutarak ata binmiş gibi yapan çocuklar gibisiniz. Gerçekten zan haktan hiçbir şey kazandırmaz. Necm Suresi 28. Ayet. Zan merkebi nasıl göklere çıkabilir?
Güneş doğduktan sonra, yani hakikati bulduktan sonra onun varlığında ve parlaklığında şüphe edilmez. İşte o zaman bindiğiniz şeyleri görürsünüz ve anlarsınız ki sadece ayaklarınıza binmişsiniz. Dünyevi vehimlerin, fikirlerin, duyguların ve anlayışların aslında çocukların oyuncağı olan tahtadan atlar olduğunu bilin. Gönül ehlinin ilimleri kendilerini taşır, ten ehlinin ilimleri ise onlara bir yüktür. Kalbe tesir eden ve insanı gönül ehli yapan ilim fayda verir. Fakat sadece tene tesir eden faydasız ilim yüktür. Cuma Suresi 5. Ayet. Kendilerine Tevrat yükletilip de sonra onu taşımayanların durumu, kitaplar taşıyan eşeğin durumu gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlayanların durumu ne kötüdür. Allah zalimler topluluğunu doğru yola iletmez. Allah yolu dışında elde edilen ilim, geline sürülen boyalar gibi uçup gider, baki kalmaz. Ancak o yükü doğru şekilde taşırsanız, yükten kurtulursunuz. İlim yükünü heva ve heveslerinizin uğruna taşımayın ki, ilim hazinelerini görebilesiniz. Allah'ın aşk kadehinden içmedikçe, heva ve heveslerden nasıl geçeceksin? Ayı gökte bil, deredeki yansımasında değil. Sıfatlardan ve isimlerden ancak hayal doğar. İsimlerden ve harflerden geçmek istersen, kendini tamamıyla kendinden arıt. Yok ol. Hakikati yansıtan tozsuz ve passız bir ayna ol. Kendini kendi vasıflarından arıt ki saf hale gelesin. O vakit ne bir kitap ne de bir hoca olmaksızın peygamberlerin ilmini kalbinde görüp durursun. Padişah Çinli ve Rum ressamlara dedi ki, sizi imtihan edeceğim, bakalım hangi grup daha mahir. Çinli ressamlar, bize bir oda, Rumlara da bir oda verin dediler. Kapıları birbirine bakan iki oda vardı. Bir odada Çinli ressamlar, diğerinde ise Rum ressamlar çalışıyordu. Çinli ressamlar padişahtan 100 türlü boya isteyince padişah hazinesini onlara açtı. Çinli ressamlara sultanın hazinesinden her sabah boya verilmekteydi. Rum ressamlar dediler ki, çok boya kullanmak ve güzel resim yapmak işe yaramaz. Sadece temizlemek ve cilalamak işe yarar. Rum ressamlar kapıyı kapatıp odalarındaki duvarı temizleyip cilalamaya başladılar. Duvarı gökyüzü kadar temiz ve berrak hale getirdiler.
Yüzlerce renge boyanmaktansa renksiz olmak daha iyidir. Renkler bulutlar gibidir. Renksiz olmak ay gibidir. Eğer bulutlarda parlaklık ve ışık görüyorsanız, bilin ki bu aydan, yıldızlardan ve güneştendir. Çinli ressamlar resimlerini tamamladılar. Hepsi de yaptıkları resimlerin güzelliği karşısında övünmekteydiler. Sultan kapıdan içeri girdi ve Çinli ressamların odasındaki resimleri gördü. Hepsi akıl ve mantığın üzerinde olağanüstü güzellikte şeylerdi. Daha sonra sultan Rum ressamların odasına gitti ve bir Rum ressam Çinli ressamların odasıyla aradaki perdeyi açtı. Karşı odadaki Çinli ressamların yaptığı muhteşem resimler son derece cilalı olan Rum ressamların odasındaki o duvara yansıdı. Çinli ressamların duvarlarında ne varsa Rum ressamların duvarlarında daha da güzel görünüyordu. Rum ressamların duvarlarındaki resimlerin yansıması gerçekten büyüleyiciydi. Bilin ki o Rum ressamları sofilerdir. Onların ezberlenecek dersleri ve kitapları yoktur. Fakat onlar kalplerini iyice cilalamışlardır. Onlar arzudan, açgözlülükten, düşmanlıktan ve nefretten arınmışlardır. Ayna gibi olan o duvarın saflığı ve berraklığı kalbin bir özelliğidir. Kalplerini cilalamış olanlar renkten ve kokudan kurtulmuşlardır. Her nefeste zahmetsizce bir güzellik görürler. Onlar ilmin kabuğundaki nakışı bırakmışlar, görüyormuş gibi yakinen iman etme bayrağını kaldırmışlardır. Düşünceyi bırakmışlar, aşinalık denizini bulmuşlar ve bunda yok olmuşlardır. Herkes ölümden ürker ve korkar. Onlar ise ölüme gülümsemektedirler. Kimse onların kalbini fethedemez. Midyenin ancak kabuğuna zarar gelebilir, içindeki inciye değil. Dünyevi bazı kuralları terk etmişler ama Allah'a teslim olmayı seçmişlerdir.